Teyzeciğim merhaba.
Merhaba.
Bodrum Belediyesi adına mübarek Kurban Bayramı'nı şimdiden kutlar.
Evet. Ha, çok sağ olun.
Sayın Belediye Başkanımız Tamer Mandalinci'nin hediyesini takdim etmek isteriz bayram öncesi.
Biliyorum, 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 biliyorum.
Buyurun. Buyurun teyzem.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Allah razı olsun. Güzel değil mi?
Tansiyonu. Aha, güzel.
Ben kendimi şey yapıyorum, kontrol ediyorum kendimi.
Hı hı.
Çok sağ olun, eline sağlık dedim.
Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyisiniz inşallah.
Ayaklarımız elhamdülillah, çok şükür.
Teyzeciğim, Sayın Bodrum Belediye Başkanımız Tamer Mandalinci'nin selamlarını getirdik sana.
Sağ olsun, sağ olsun.
Kurban Bayramı'nı şimdiden kutlar. Hediyemizi sunmamızı istedi.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Tamer Mandalinci'nin selamını getirdik sana.
Aleyküm selam.
Mübarek Kurban Bayramınızı kutlar.
Sağ olun.
Size
Bana yardımcı olsun bak size söyleyeyim.
Ben zaten elim kanını aldım. <laughs> Sızı. Ameliyat oldum zaten. Ondan sonra.
Tamam amcam.
Çok teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
İyi bayramlarınız olsun.
Sağ olun amcam. Görüşürüz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim efendim.
İyi bayramlar efendim. Çok çok teşekkürler.
Bayramlar. Kendine iyi bak amcam.
Sağ olun. Çok çok teşekkürler.
Tamam. Görüşürüz.
Hayırlı günler, iyi günler efendim. Ayağınıza sağlık. İyi günler.